Я не помню имена, лица, номера. Я помню только пин-код, виза, мастер-карт. Походка от бедра, это
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem.
Arkadaşlar bu hayatta gülüp eğlendiğimiz kadar acı çektiğimiz zamanlar da olabilir. Bazen çok zor günlerden geçeriz. Kimisi sınavlarından dert yanar, kimisi ailesinden sıkıntılar yaşar, kimisinin parası yoktur, kimisi istediği yere gidemez, kimisinin engelleri vardır. Yani gerçekten zor bir hayatın içerisindeyiz ve bunu anlamamız gerekiyor, empati kurmamız gerekiyor, durumu değerlendirmemiz gerekiyor. Bugün de öyle bir gün. Güzel bir video yaptım bizler için arkadaşlar. Bakalım yani ağlamamaya çalışacağım ama ağlarsam da affola. Ağlayıp içimizi dağıtalım, içimizi rahatlatalım. Güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, iyi seyirler diliyorum. Bu aralar ben de yani çok parlak günlerde değilim gerçekten. Baktığımda çevremde çok fazla insan kalmamış. Yani sizler benim için çok değerlisiniz. Ee, hatta tek arkadaşım sizlersiniz diyebilirim. Ee, beni bir içerik üreticisi veya işte ne bileyim YouTuber olarak görmeyin. Bir abi, bir kardeş olarak görün. Çünkü YouTuber, içerik üreticisi, bunların modası geçer, unutulur gider. Ama ben bir abi olarak aklınızda her zaman kalmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum ve videomuza geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum şimdiden. Siz hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mutlulukla, eğlenceyle ve coşkuyla giriş yapıyorum bu videoyu. Ama bizi gerçekten çok üzücü videolar bekliyor olacak. Arkadaşlar başınızdan geçen, sizleri üzen anılarınız varsa da bu videonun altında paylaşabilirsiniz. Ben de onu üzücü anılarınızı okuyorum diye bir serim var, orada paylaşabilirim arkadaşlar. Hem de sizlere destek olmak için sizlere yorumlar yapabilirim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten desteğe ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız bana sosyal medyadan ulaşın arkadaşlar. Cevaplarım, yardım ederim. Vallahi görürsem yanıtlarım arkadaşlar. Neyse çok uzattım lafı. Görüşürüz, kendinize çok iyi bakın. Ayrıca şöyle güzel bir kırk yedi bin beğeni, şöyle güzel bir beş bin yorum gelsin. Keyfimiz yerine gelsin. Birazcık motive olayım ben de lütfen. Hadi görüşürüz. Bay bay. Artık koltukta uyuyakaldığımda.
Öldürdüm çiçeğimi, yaşatamadım.
Doğru. Eskiden böyle kaldırırlardı ya.
Senin hayatı yalan bu musun lan sen? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Aşk mı kurtaracak lan seni?
Yaşadınız mı bu durumu?
Ha? Aşk mı kurtaracak?
Hediye almış. Aga be. E tabii çocuk abi daha iyisini görünce kıskanıyor ister istemez. Ne yapsın garibim?
I told you that. One day I'm gonna get it for you. No!
İşte hayırlı evlat babacım ya. Hayırlı evlat ya.
Do you know who my mother is?
I don't know. Who is she?
Hardest day of my life? When your mother doesn't know who you are?
Çok kötü bir his ya.
Yani çocuklarına hediye almış la. Abi ya. Belki yeniden alacak parası yok. Ya bir de haber verdiyse çocuklara.
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri? Yok. Bir tane arkadaşın yok.
Elinde kapım çalınır.
Sana aşık bir tane kadın yok. Çünkü sen ne aşktan anlıyorsun ne sevgiden.
Sivas önünde kapım çalınır. Sazım çalınır. Kapım ne? Sazım çalınır.
Sadece varsa yoksa işin, kuralların bir de ben.
Saygısız. Saygısız herif.
E, hata yapmak insana aittir, affetmek kutsallık. Yani Allah'a ait. Biz de büyük insanları, boyum küçük olsa da büyük insanları.
Senin kalbin büyük hocam zaten ya en başta. Arkadaşlar hocalarınıza saygısızlık yapmayın. Ve gerçekten hani çok güzel bir öğretmen. Öğretmen ismini hak eden bir insan. Benim on sekiz on dokuz yaşlarına kadar okulla hiçbir şekilde aram yoktu mesela. Aynen böyle bir öğretmen geldi. Benziyorlar da biraz. Geldi başımı okşadı, bana çok yardımcı oldu. Bana destek oldu. Bana yaramaz deyip de yargılamadı mesela, anladınız mı? Ayrım yapmadı. Yaramaz olduğum bile bile, tamam mı? Yani benim biraz böyle bir hiperaktivitem var. O yaşlarda da vardı mesela. Dedi ki adam sınıfın ortasında. Hatta bunu anlatmıştım ben. Bir öğretmen yani bu kadar mı hayatımı değiştirebilir? Bana dedi ki işte dedi herkes sınıfta döküldü dedi. Ama dedi benim tartıştığım, çünkü onunla tartışmıştık biz. Tartıştığım tek dedi buradaki insan dedi. Hiç bilmediği halde hepinizden yüksek puan aldı dedi. Geldi başımı okşadı vesaire. Bunlar yani çok çok insan üstünde bunları parayla satın alamazsınız. Hocalarınıza saygılı olun arkadaşlar lütfen.
Mister G,
mister G.
you are not the father. I'm sorry, Mister G.
Anlatmayın la.
I can see that that hurt.
Şu adamın gözyaşları var ya, ne avradını ya. Ekmek aldınız mı beş? Seninle konuşmuyorum ben. Neden la? Babam ayrıldı. Ben böyle videolarda biraz kötü oluyorum babacım ya. Yani orta gelirli bir aile mesela, tamam mı? Çocuklarını daha iyi böyle besinle, çocuklarını daha iyi besleyebilmek için, işte onların gelişimi için, işte onlar daha mutlu olsunlar diye kendi yediklerinden kısıyorlar ve aç yatıyorlar kimi zaman. İşte bunlar gerçek anne baba. Ha, bunlar bize gelen anne babalar yani. Gerçekten çok değerli. Bakar mısın bak şu sahne. Aile olarak gidiyorlar güzel bir restorana, güzel bir yemek yiyecekler mi? Çok güzel hisler bunlar ya bak. Tabağı oraya koyuyor. Ablamız onun önüne alıyor. Ama çocukların önünde iki tabak var, anladın mı? Yani. Allah'ım inşallah sizlere çok para verir be. Aga. Onu sev la. La onu da sev la. Sevsene onu. Sevsene la. Sevsene.
Para kolay kazanılmıyor ya. İşte alın teri. Eli öpülesi adam. Şarkının adı ne? Revenge, Soul. Ana! Hepsi aynı kişi ama. Aga be. Yalnız sandalye. Pardon, yalnız. Pasta. Evlat edinmiş olabilirler çocuğu bu arada. Ananı satayım ya. Belki de ilk defa doğum günü kutlanıyor. Oğlum bu hayatı iyilik kurtaracaklar. Kim ne derse sevgi kurtaracak. Bak göreceksiniz bunu. Aa. Helal olsun size ya.
Dünyada ben neler yaşadım. Ne içimdeki dünyaya sığabildim, ne dışarıdaki sokaklara. Kimse kabul etmedi beni, kimse kabul etmedi. Seni buldum, sana sahip çıkmaya çalıştım. Seninle mutlu olmaya çalıştım. Aslında siz haklıydınız, güzel bir yemek kokusu kapıyı çalınca, bir açınca güzel bir yemek kokusu hissetmek istedim. Bunu yapmak istedim sadece ben. Mutlu olmak istedim, başaramamışım oğlum.
Onlar seni sevemiyorlar.
Sınırları yıktım ben, aşk neymiş bilemiyorlar.
Çocuk bilerek ilk başta kendi kazıtmak istediğini düşünüyor ama sonra fark ediyor bence, konuşmada öyle geçiyordur. Abla çok üzgün gözüküyor. Helal lan sana. Oğlum helal olsun lan size. Allah helal olsun lan size. Ne güzel insanların. Helal vallahi de billahi de helal olsun lan size. Vallahi orada olsam ben de kazıtırdım ha. Yemin ederim.
En çok da üzüldüğüm öğrencilerimdi. Her gün bir mesaj geliyordu. Filan enkaz altında kalmış. Çocuklarımdan daha çok seviyordum yani onu.
Kıyamam la.
Çok bağlıydım ve en büyük kaybım oydu. Ev, ev gitsin, ev önemli değil yani. Bir bilemiyorum ya.
Ananın ağlarım bak hocam.
Ah.
Beni çok seviyorlardı. Ben de onları
Sevilmeyecek adam mısınız? Ya yüzüne yansımış güzelliği adamın.
Kesmeyeceğim seninkini ya.
Hadi vur Sedef.
Emin misin? Tarık emin misin?
Ben yapıştır
Ya sen her gün dışarı çıkıyorsun.
Kış yaptık. Ben bir kere daha kestim ya seni.
Ne güzel sevgi lan bu.
Ben seninkinde acıdım mı? Sen de benimkinde
Abi var ya ağlamamak için kendini zor tutuyor, helal olsun. Allah'ım inşallah ablaya da uzun ömürler verir. İnşallah iyileşir bir an evvel. Bilmiyorum akıbetin olayın. Ağlama kanalına döndü birader kanalı. Ama çok güldük ya.
Ameliyat oldum. Parmağım kesildi. Affedersin, onun için e, sancı içinde çalıştım.
Artık her şey için çok geç. Yüzleş. Zaten sayılı günlerim kalmış üç beş keşke.
Valla ben üç buçuk alıyorum abi. Para yetmiyor.
Kıyamam lan. Ya çok üzülüyorum yaşlı insanlara. Ananı avradım.
Geçinemiyor musun?
Yok.
Bu ne? Ya birader bu ne ya? Oğlum bu ne?
Neden ne kader ödedi bedel bir tarafında.
Birader ağlayacaktım ben, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Hiç düşünmeden herkes yanımda.
Birader ne atıyorsunuz bana? Bakmıyorum bazen ben ya. Bu ne lan? Birader sen ne yapıyorsun Allah Muhammed aşkına, sen ne yapıyorsun ya? Ya bir <laughs> Vay kanal kanal delirdi birader. Allah'ım yarabbim, gülelim mi ağlayalım mı anlayamadım ben ya. Vallahi ben anlayamadım. Çok enteresanız. Yemin ederim hayat gibi ya. Ya. Vallahi arkadaşlar. Neyse toparlayalım biraz kendimizi. Pazar akşamı banyo yaparken yarın ilk dört ders matematik olduğunu hatırlayınca banyo fayanslarına yansıyan görüntüm. Harbi üzücüdür ha bu da.
Eskiden volkandım, kül oldum şimdi. En büyük
Aga be.
El oldum şimdi.
Şimdi
Sana intizara kıyamıyorum.
Kıyamıyorum. Doğum gününde o.
It's my birthday. <laughs> Ta-da!
Ben.
Neyse. İyi ki doğdun.
Ananı satayım.
Anksiyetem var, depresyondayım, ihtiyacım olan sadece birileriyle konuşmak. Ve bir Allah'ın kulu da dönüp konuşmuyor değil mi kendisiyle? Free money. Al al o parayı al. O para kurtaracak ya sizi. Lan bir gidin. Kümes kokan çocuk dalim kokan kıza aşıktı. Bite bak ya.
Yalnız kalacaksın kardeş.
Yapayalnız. Çöp kutusuna düzülemem bu arada birader, artık yeter daha. Psikolojim zaten yerle bir.
Sen ne yaptın ki Allah beni affetmez diyorsun? Ne yaptın? Nasıl oluyor da bir anda Rabbinden ümidi kesiyorsun? Terk edip gidiyorsun. Ondan başka bizi affedecek bir kapı yok. Ve kendisinden bahsederken diyor ki innehu kâne tevvâbe. O tövbeleri çokça kabul eder.
Şu an niye duygulandım yine? Yine geldiler başkan bana. Konuşabileceğim, dertleşebileceğim kimsem yok. Celle Celaluhu Allah kuluna yetmez mi? Çok günahlarım affedilmezsem şüphesiz ki ben çok bağışlayıcıyım. Tanrım eğer beni seviyorsan bir işaret ver. O kadar güzel bir his ki. Bak o kadar güzel bir his ki. O kadar tatlı bir his ki. Kaç yaşındayım? on sekiz yaşındayım. Tamam, Balıkesir'de üniversitede okuyorum böyle. Tabii ki bana o zaman annem bakıyor. Allah var şimdi hakkını ödeyemem. Ee, baba tarafından fazla o dönem destek göremedim. Hatta göremedim. Annem yani bana yetinmek için tabii ki de maaşının yarısını falan veriyor. İşte ne bileyim siz deyin adına yemek kartını veriyor böyle. Gerçekten beni çok iyi orada yani şey yaptı, baktı. Ama tabii ki de böyle ekstra bir şey yapamazdım yani, nasıl diyeyim, böyle gündelik hayatımın dışına çıkamazdım. Öyle bir hakkım yoktu. Sonuçta hani annem bana bakıyordu ve böyle bir lüksüm yoktu. Onu zora sokamazdım daha fazla. Zaten zordaydı. Tek başına bakmak falan zor işler. İşte o dönemde böyle ben üzülüyorum tabii ki. Böyle balkona çıkıyorum. Balkonu vardı kaldığım odanın. Balkonda değil de daha doğrusu penceresi vardı. Tam böyle orası da soğuk, böyle karlı bir hava. Tamam bir gün böyle çıktım böyle ama artık içim böyle dolmuş. Ben de diyorum eğlenmek istiyorum, gezmek istiyorum falan filan. Geçiyorum böyle, çok da yalnızım ha. Vallahi yine yalnızım, yine yalnızım aga. Çıktım böyle pencereye, tamam mı? Böyle bağırıyorum ya, bağırıyorum, Allah'ım diyorum, ne olur diyorum bana bir işaret gönder ya diyorum, artık çok sıkıldım falan. Böyle bağırıyorum, bağırıyorum, bağırıyorum. Bir rüzgar esti. Bak. Bir rüzgar esti ama normal bir rüzgar değil, böyle o perde havalara uçtu abi. Böyle vücudum, tüylerim ürperdi sonuna kadar. Ve dedim ki aynen böyle çok dedim teşekkür ederim, iyi ki varsın. Ve, ve o günden sonra çok daha iyi oldu işler. Gerçekten inanın arkadaşlar, bakın inanın.
Excuse me, I'm uh, Mother Philip. Him, him, he, his birthday yes, uh, was today. Can you?
What happened?
I'm Philip.
Nah, bro, don't be embarrassed of your mother. Don't be embarrassed of your mother.
Today is her birthday.
Oh, today's your birthday? It's my birthday. Oh, happy birthday, bro. Thank you. Hey, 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 get take a picture, bro.
Yes.
You have a good mother, bro.
Çok seviyorum lan sokak köpeklerini ben.
Eh, dayıya bak. <laughs> Aferin lan. Fırat abi eğer ki oradaki o kadını görseydi bu arada kesinlikle ısmarlardı. Buna yani gönül rahatlığıyla eminim, bunu görmemiştir olabilir yani. Sonuçta arkasında kalıyor. İnsanlık alı içerisinde kalabalıktır muhtemelen. Yani görseydi kesinlikle yardım ederdi. Bak buna cidden eminim. Rottweiler. Aa, diğer Labrador galiba. Tam bayağı yaşlı. Aa. Kabuğu gelince domatesin kayışı ağzıma gibi. What the? Doğduktan sonra iki yıl boyunca hiç yürüyemedim. Yeteneksiz jürileri. Doğduktan sonra iki yıl boyunca <laughs> Doğduktan sonra iki yıl boyunca nasıl yürüyebilirim? <laughs> Güzeldi, güzeldi hocam. Ciddi ilişki hayali kurduğum flört B M W'den sağ koltuk
Garip hissediyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Teşekkür ediyoruz.
Mutlu olabilecek miyim?
Mutlu olabilecek miyim?
Gerçek, gerçek aşkı bulabilecek miyim? Almadım.
Annesi geldi.
Video mu çekiyorsun? Nerede telefon? Peki aptal olduğunun farkında mısın? Hadi bu da çıksın videoda. Gerçekten aptalsın ya.
Ha. Oğlum bak. Mesela benim annem bu konuda beni destekledi yani. Onun sayesinde bir noktaya geldim. Destek Aynı tepki bana gösterse ben sizce bu işlere devam edebilir miydim? Çok zor. Ee, çocuğunuzun mesela ne hayali varsa ona desteklemeniz daha doğru değil mi? Yani mesela yani çocuğunuz başka bir karakter, tamam mı? Yani siz başka bir insansınız. Hani onun idealleri, onun hayalleri başka olabilir. Anladın mı? Kendi düşündüğünüz yaptırmak zorunda değilsiniz. Bunu yapmayın abi bak. Bunu yaparsanız belki başarı olur. Mesela doktor olmasını istiyorsunuzdur. Doktor olur oğlunuz ama mutlu olmaz. Yani mutlu olamadıktan sonra doktor olmasının ne anlamı var ki? Kendini iyileştiremez yani. Yapmayın arkadaşlar. Çocuklarınızın e, hayallerini destekleyin. Bunun arkasında durun. Yapmayın bak valla. Üzülüyoruz sonra böyle. Bu ne birader ayrıca. Tüm gün yalandan güldükten sonra gece depresyon hayatıma giriş şekli. İboş ne yapıyorsun lan? Bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir yani. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar, tamam mı? Bugün sizden yine bir şey isteyeceğim. Yani yapabiliyorsanız bak, bunlar maddiyatla ilgili bir şey değil. Bir iyilik yapın. İyilik yapın yani. Birini sevindirin, mutlu edin, ona güzel bir iltifat edin. Ne bileyim, iyi bir şey söyleyin. Birinin kalbini alın. Tamam mı? Sizden de istediğim şey bu. Ailenizden biri de olabilir bu. Tamam mı? Bunu istiyorum. Ben de yapacağım. Sözüm söz olsun. Hani bunu video falan çekmem ama belirtirim. Belirtirim. Tamam mı? Toplu kısmında falan belirtirim. Ben de yapacağım. Bugün sözüm söz. İhtiyaç sahiplerine elimden geleni yapacağım ben de. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamam. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun.